Evet arkadaşlar, şu an bu gördüğünüz kim diyebilirsiniz. Yani kanalın sahibiyim ben. Yani çocukluktan başlayıp böyle büyüklüğe doğru gidecek. Yani şu an beni izleyenlerin ilk videomu beğenen kişiyi, o kişi gerçekten çok iyiydi. Yani yüzüm bu ara e, bu nasıl bir başlık diye olabilirsiniz. Yani garip oldu, evet. Yani yüzümle beraber size bir video tabi atmayayım mı yani şimdi? Tabi bir videoda gelir değil mi? Evet. Videonun konusu gördüğünüz gibi slime. Yani böyle modası geçmiş olabilir. Evet. İnternette bir video gördüm. Ve deneyeyim dedim. Denediğimde ve oldu. Gerçekten oldu bu arada arkadaşlar. Nasıl olduğunu size söylüyorum şu an. Yani benim şu an bir tane şey alacaksınız. Yani beş tane falan. Yani tam bir tane şampuan, bir tane bulaşık, bulaşık ağzı, evet, <laughs> artık söyleyemiyorum bile yani. Bir tane bulaşık makinesi, bir tane şampuan, bir tane tuz, bir tane de peçete alıyorsunuz. Peçete deyince ben inanmadım. Böyle garip de. Bir deneyeyim dedim. Denedim. Yani ondan sonra zaten buzluğa koyuyoruz. Bir gün bekliyoruz. Oluyor. Yani ben ben denedim ve oldu. Ve yani size de yani tavsiye ediyorum yani yirmi beş lira, yirmi yedi lira vereceğinize bir tane bulaşık makinesi alırsın. Onu alırsın edersin. Tam yetmiş tane yaparsın bildiğin. Onu da satarsın yirmi yedi liraya veya bilmedim hadi otuz liraya. Gidersin paranı alırsın ya da yersin içersin yani artık. Size almış arası da. Bu bu ara yani ilk uzun videom. İlk uzun videom. Ee, yani böyle garip şu an ne, bu ne diyor diye olabilirsiniz. Yani şu an saçmalıyorum. Evet. Evet. Yani acaba sizce acaba beni ilk yorumumu yani ilk yorumu falan yazdığımda falan o kişi yani çok iyiydi ya. Her neyse. Evet. Videonun Özetlediğime göre, yani yaptığıma göre. Bu arada ben bana neden oyun videosu atmıyor diyebilirsiniz. Oyun videosu atacağım. Ama yani oyun çok sevmiyorum yani. Oyun videosu atacağım da yani. Eğer bu videoya elli like gelirse, bakın sadece elli like ya, yani bir de elli bin like demiyorum, bir on beş bin like demiyorum hani elli like ya, ya. O sırada beşi göstermem. elli like beşi <laughs> göstermem o sırada. Sadece elli like atsanız veya on like de olur. Yani yirmi beş like de olur. Yani sizin, yani siz ne atarsanız artık gönlünüze yani. Artık atar mısınız bilmem. Yani artık ne yaparsınız bilmem orasını. Bu ara oyun videosu yirmi beş like veya elli like veya yüz like de gelebilir. <laughs> Bu sefer abarttım, evet. yüz like, yüz like. Aha. Evet arkadaşlar, bu ara bu bayağı bir uzun video. Yani uzun diyorum ama yani böyle ilk uzun videomu çekmiş oluyorum şu an yani arkadaşlar. Yani buna dislike da atarsınız diye düşünüyorum ama yani. Umarım like'larınız gelir. Abone de olursunuz. Bildirim zilini açmayı unutmayın ve bay bay.